Herkese merhaba. Bugün alışverişe gidiyoruz. <laughs> Çok mutluyum. Bugün İzmir'de en sevdiğim yerlerden biri olan Kemeraltı'na gideceğiz. İzmir'in Eminönü'sü diyebilirim yani. Orada Artshop'a gideceğiz. Artshop benim Kemeraltı'nda en çok gittiğim sanat malzemesi satan yer. Aynı zamanda arka taraflarında kocaman bir tuval atölyesi var. Ben tuvalleri kumaş olarak alıyorum. Daha sonra orada kasnaklarını yaptırıyorum. Bazen burada geriyorum, bazen orada gerdiriyorum. Bugün ikisini birden yapacağız. Aynı zamanda bir sürü malzeme var orada. Kendimi biraz tutmaya çalışacağım ama bakalım neler alacağız. Başka sanat malzemeleri satan yerler de var Kemeraltı'nda. Oralara da gitmek istiyorum. İnşallah hiçbiri kapanmamıştır. Pandemi başladığından beri ben oralara gidemedim maalesef. Bakalım göreceğiz hep beraber. Şimdi gidiyoruz. Artshop'a geldim. Burası benim gerçekten en sevdiğim yer. Şöyle bir yer. Ama evet, içeriye girdim. Her şeyden önce tabii ki biraz malzemelere bakıyorum. Neler gelmiş, neler olmuş, fiyatlar nerelere çıkmış. Burası yağlı boya kısmı. Buradan sonra akrilik boyalar ve tabii ki kendimi kaybediyorum bu arada. Ama yine de tutmaya çalıştım çünkü malzeme fiyatları gerçekten çok ama çok artmış. Yani bu kadar artacağını tabii ki de düşünüyordum ama bu kadarını beklemiyordum. İstediğim kadar bir şey alamasam da bunlara bakmak bile gerçekten çok güzel ve Artshop'un güzelliği gerçekten farklı markaların birçok rengini bulabiliyorsunuz burada. Daha profesyonel markaları bulabiliyorsunuz. O yüzden ben Artshop'u çok daha fazla tercih ediyorum. Çünkü boya kalitesi benim için çok önemli. Şimdi de fırçalar ve markerlar kısmına geçtim. Böyle gerçekten cennet bahçesinde dolaşıyor gibiyim. Bu arada Artshop'tan ben bir sponsorluk, bir reklam bir şey almadım bu video için. Gerçekten Artshop en sevdiğim yer olduğu için bunları gösteriyorum. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi biraz da yeni bakalım sketchbooklar ne durumdalar. Böyle minik bir tane sulu boya pedi gördüm. Gerçekten çok beğendim ama kağıtla ilgili bir şey almamaya karar verdim en son. Paramı buna harcamamaya karar verdim. Çünkü ne de olsa ben dokulu kağıdımı kendim <laughs> yapabildiğim için baktım ve geçtim açıkçası.
Buralarda dikkatimi çeken çok fazla yeni manga defterinin gelmiş olmasıydı. Eskiden bu kadar manga defteri hatta hiç yoktu. Bu da bende merak uyandırdı açıkçası. Türkiye'de manga sanatçısı demek ki çok fazla olmaya başladı. Bunu da araştıracağım, merak ediyorum. Sizin de bildiğiniz, sevdiğiniz manga sanatçıları varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü gerçekten çok merak ettim. Evet, burası dediğim gibi kasnak atölyesi. Gerçekten cennet gibi bir yer. Burada şimdi birazdan kasnaklarımız yapılacak bizim de. Onları yapılırken göstereceğim. Kusura bakmayın, ağzımda maske olduğu için garip geliyor. Böyle bir yer. Şimdi öncelikle kasnak veya şase. Onlar şase diyor, ben kasnak diyorum, fark etmez. Onların ahşapları kesiliyor ölçülerine göre kumaşın. Daha sonra bu ahşaplar birleştirilecek ve de germe işlemine geçilecek. Şimdi bu tip tuvallerde ortasına da bir tane çıta geriliyor ki esnemesi önlensin. Çünkü tuval boyu büyüdükçe esneme yapabilir. O yüzden ortasına bir tane de çıta gerdik ve şimdi kumaşın ölçülerine göre germe işlemine başlıyorlar. Olay anı. Sayın seyirciler. Evet, şimdi bütün tuvallerimiz, her şeyimiz bitti. Artshop'ta dönmeden önce bir tane daha sanatsal malzeme satan bir yer var. Oraya gitmek istiyorum. Çünkü poskalarda istediğim renkleri bulamadım. Bir iki akrilik boya da bakacağım. Şimdi Kemeraltı'nın içinden yürüyerek oraya doğru gidiyoruz.
Evet, geldik. Burası çok daha ufak bir yer ama kalem renkleri olarak ve Art Deco'nun renkleri olarak çok daha fazla seçenek olduğu için bazı malzemelerimi buradan tamamlıyorum.
Evet. Alışverişimiz tamamlandı. Şimdi arabaya doğru çıkıyorum. Şu şekilde gidiyorum. Bir sürü bir şey aldım. Tabii şu an mikrofon olmadığı için ne kadar duyabiliyorsunuz bilmiyorum ama biraz da nefes nefeseyim. Şimdi arabayı alacağız ve de gideceğiz.
Evet, şimdi bindim arabadayım. Klasik bir sanatçı arabası görüntüsü. Şöyle gösterecek olursam arkada tuvaller. Gidiyoruz. Evet. <clears throat> Atölyeye döndüm. Şimdi size biraz aldıklarımı göstereceğim. Öncelikle bunları gerdirdim. Kasnaklarını yaptırdım. Bu kumaşlarım vardı. Ben direkt benim tuvallerimin boyları acayip garip. Çünkü kafama göre kesiyorum şeyleri, kumaşları. <laughs> Ve ondan sonra burada 3 tane tuvalim hazır. Onlara yapacağız beraber bir şeyler. Ondan sonra burada palet knife'larım var. Benimkiler artık çok eskimişti, gerekiyordu. Çok da pahalı değildi. Aldım. Ay malzemeler bu arada ne kadar pahalaşmış arkadaşlar, size anlatamam. Burada detay fırçalarım var. Aldım. Poskalarım azalmıştı. Poska aldım. En çok kullandığım şey şu beyaz jel kalem. Bunları aldım. Ondan sonra bunlar kağıtlara kullandığım bazı boyalar. Resimlere de kullanıyorum tabii ki. Bu iki küçük tuvali de gerdirdim. Bunları da bu arada kağıtlara yeni şeyler yapacağım. Bunun üstü nerede? Ha. Kağıtlara yeni çerçeveler yapacağım kağıt yapım için. Onlara yaptım. Böyle kart gibi bir şey yapacağım. Kart boyunda gibi. Bu da biraz daha benim şu anki kağıdımın bir tık küçüğü için. Bunu kullanacak mıyım bilmiyorum. Eğer kağıt çerçevesi olarak kullanmazsam kalıbı olarak zaten buna bir tane tuval şeyi gerip tuval olarak da kullanabilirim, bilmiyorum. Bunu aslında şimdikine yedek olarak yaptırmıştım ama boylarını doğru <laughs> hesaplamamışım. O yüzden ona daha karar vermedim. Bir de buna sadece böyle şase yaptırdım. Bunu burada sizinle beraber gereceğim. Hani evde de nasıl gerebileceğinizi göstermek istiyorum. Çünkü ya illa tuval kumaşı olması değil, benim çuvala bile yaptığım resimlerim var. Böyle bir şase bulup kendiniz gerebilirsiniz. Zaten size <clears throat> Art Shop'ta nasıl gerdiklerini göstermiştim. Bir de bunu da görün istiyorum. Şimdi sizinle beraber bunu gereceğiz. Evet, şimdi Şasemiz burada. Düz tarafı arkada kalacak. Eğimli tarafı önde olacak. Ondan sonra tuval kumaşımızı alıyoruz <clears throat> ve bunu arkaya döndürüyoruz. Yani mümkün olduğunca eşit. Gerçi bunun bayağı payı olduğu için çok dert değil. Ama ne kadar eşit yaparsanız buradaki fazlalıkları o kadar iyi olur. Bu iş için bir tane zımba tabancasına ihtiyacımız var. İnşallah içi dolu. Evet ve başlıyorum. Önce şöyle bu kenarına bir tane koyacağım. Sonra hemen karşısına gitmem lazım. İyice çekerek hemen karşısını yapıyorum. Sonra buraya gideceğim. Yine iyice çekerek <clears throat> tam karşısına yapıyorum. Ya burada bütün gücünüzle çekmek gerçekten çok önemli. Çünkü bizim onların kullandığı o sıkıştırma aletini kullanmadığımız için ne kadar iyi çekerseniz tuval o kadar gergin olur. Ve bunu karşılıklı yapmak çok önemli. Yani bir tarafını yaptığınızda hemen karşısını yapmanız gerekiyor ki yine tuval sıkı ve düzgün olsun diye. Şimdi bunu yaptığım için hemen karşısına gidiyorum. Biraz güç isteyen bir işlem ama bunu bilmek bence önemli bir sanatçı olarak. Küçük tuvalleri germek daha kolay büyüklerine göre. Ben videoda rahat görün diye küçüğü tercih ettim ama isterseniz büyük bir tuvali de gerebilirim. Bunu yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz.
Elleriniz biraz yoruluyor bu arada, onu söyleyeyim yani, ona kaçış yok <laughs> maalesef. Ay. Bakıyoruz. Gayet, şu sesi <laughs> duymak çok önemli. Gayet gergin, gerim gerim gerilmiş bir tuval var elimizde. Dediğim gibi çok zor değil yani asla. Bir tane buna ihtiyacınız var. Zımba tabancasına, şaseye ve bir beze. Evet, malzemelerimizi aldık. Kemeraltı'nı biraz gördük. Tuvallerimizi gerdik. Videonun sonuna geldik. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.